TV'nin güzel izleyicileri, bugün teraryumumuzun son anına gelmiş bulunmaktayız. Size şöylece kısaca göstereyim ki bitki örtüsü kabaca tamam. Şu soldaki ve sağdaki filizciklerde olduktan sonra buralar daha dolacak falan. Ama o işin sonraki safhası. Size Magic Happens kısmını göstermek istiyorum. Şelaleyi akıt kardeşim. Çok eğlenceli değil mi ya? Neyse, bu böyle sisi falan dolduruyor olacak. Bir 3-4 dakika sonra son halini çekerim. Son halimiz bu şekilde. Su biraz sarı kum kullanmaktan da biraz bulandı ama güzel ya. Bence okey gibi. Son halini de göstereceğim. Haberleşiriz. Azıcık donmuş hali. Şöyle uzaktan bakalım. Güzel ya. Böyle samurayvari böyle gidiyorsun. Bir anda asasinler çıkıveriyor sağdan soldan falan. Ninjalar. Neyse, son sapık halinde göstereceğim. Taşıyacak bir noktadan sonra bu. Ve gençler, bacalardan duman taşıyor moduna az kalmış hali de bu. Lan ne oldu, ışınlı odaya girdim diye böyle bir boss geldi gibi ortası açıldı bunun. Gideyim de girdap yapayım dur. Yani saçma ama eğlenceli. Gibi gibi beyler. Manzara nasıl ama? Siz farlarınızı açmayı unutmayın. Kanalı takip edip beğenirseniz kendi yararınıza, yoksa hava akımı yani. Hadi görüşürüz bakalım.